Blockchain teknolojisi nedir? Bu konuyu tam anlaman, geleceğin finans, veri güvenliği, şeffaflık ve dijital mülkiyet sistemlerini anlaman demek. Sana bu teknolojiyi hem teknik hem sezgisel bir şekilde açıklayacağım. Teknik tanım, blockchain, merkezi olmayan, dağıtık ve değiştirilemez bir kayıt defteri teknolojisidir. İçinde veriler, bloklar halinde saklanır ve her blok, zincir gibi öncekine bağlıdır. Bir benzetme ile, sezgisel analoji yapalım. Hayal et, bir sınıfta herkesin elinde bir defter var, herkes her işlemi aynı anda kendi defterine yazıyor. Kimse silme yapamıyor. Sadece yeni satıra ekleme yapılıyor. Bir işlem olduğunda, Ahmet sağı gösteren ok Ayşe'ye beş T L, herkes bunu defterine ekliyor. Herkes aynı veriye sahip. Tek bir kişi defteri değiştiremez. Yazılanlar zincirleme ilerliyor. Her satır, önceki satıra bağlı. Bir satırı değiştirmek istersen, zinciri komple kırman gerekir. Bu da çok zor. İşte, bu defter. Blockchain. Blockchain nasıl çalışır? Bloklar ve zincir. Her blok, belli sayıda işlemi içerir. Bloklar sırayla zincire eklenir. Her blok, bir önceki bloğun kriptografik özetini, hash, içerir. Bu sayede, zincir kırılmaz bir hale gelir. Kriptografi. Her işlem, dijital olarak imzalanır. Veriler şifrelenmez ama değiştirilemez kılınır. Hash fonksiyonu kullanılır. Blockchain ne işe yarar? Güvenilirlik. Aracıya gerek yok, banka, noter vesaire sahtekarlık ihtimali çok çok düşüktür. Şeffaflık, tüm kayıtlar herkese açıktır. İstenirse özel blockchain'lerde yapılabilir. Örneğin, şirket içi kullanımı olabilir. Değiştirilemezlik. Bir işlem yapıldığında, sonsuza kadar kayıtta kalır. Gerçekten olmuş mu? Ne zaman olmuş? Kim yapmış? Hepsi kesindir. Blockchain teknoloji nerelerde kullanılır? Kripto paralar, akıllı kontratlar, lojistik ve tedarik zinciri, oy verme sistemleri, dijital kimlik, N F T, yani dijital sanat ve mülkiyet. Şimdi de temel bilgileri sağlamlaştırmak için bu soruları yanıtlayalım. Bu videoyu izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. SİYONACCİ kanalımı takip edebilirsiniz.